Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. En son kişiliğin ölçülmesi kısmındaydık ve en son şunu söylemiştik. Birçok değişik unsurun etkileşimiyle oluşan kişiliği ölçmek gayet de zor olduğundan bahsettik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekniklerinden bahsedelim. Kişiliği ölçebilmenin birincisi otobiyografi. Bireyin öz yaşam öyküsünün kendisi tarafından yazılı olarak anlatılması tekniğine otobiyografi diyoruz. Peki amaç ne? Bireyin kendisini kendi ağzından tanıyabilmek elbette ki. Otobiyografide birey geçmiş ve şimdiki yaşantısı ile geleceğe ilişkin planlarını yazılı olarak ne yapar? Bize anlatır. Biz de onun iç yaşantısı hakkında ipuçları yakalamış oluruz böylelikle. Bir diğeri gözlem. Gözlem tekniği bir ya da birden fazla araştırmacının bireyi değişik ortamlarda izleyerek elde ettikleri verileri kaydetmeleri şeklinde tanımlayabiliyoruz. Bir ya da birden fazla araştırmacı bireyi değişik ortamlarda izliyorlar ve elde ettikleri verileri ne yapıyorlar? Kaydediyorlar. Bireyle kesinlikle iletişim yok. Örneğin araştırmacı kantinde, okul içinde ve dışında, oyun ortamında öğrenciyi gözlemleyerek onun hakkında ne yapabilir? Bilgi toplayabilir. Gözlem, kişilik özelliklerini doğal ortamda izleme fırsatı da vermiş oluyor bizim için. Ve ayrıntılı bilgi sağlar. Ancak gözlenme etkisiyle gözlenen kişi doğal davranamayabilir. O yüzden de ne yapmamız gerekiyor? Gözlem yaparken kişinin daha çok haberinin olmaması gerekiyor. Görüşme tekniği. Görüşmecinin kişiliğini ölçeceği bireyle doğrudan doğruya iletişim kurmasına dayanan bir tekniktir. Örneğin bir e, psik- psikoloğa gittiniz ya da psikiyatra gittiniz. Direkt sizle ne yapacak? Birebir görüşme gerçekleştirmiş olacak. İşte bu tekniğin adına biz ne diyoruz? Görüşme diyoruz. Görüşmede bireyin cevapları, jestleri, mimikleri ve beden dili değerlendirilir. Bunlar da önemlidir. Elde edilen sonucun güvenilir olması için görüşmecinin uzman olması ve objektif değerlendirme yapması, objektif değerlendirme içinde bulunması gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi testlerimize bakalım. Birincisi derecelendirme ölçekleri. Kişiliğin başkaları üzerinde bıraktığı etkilere bakılarak değerlendirilmesidir. Kişinin, kişiliğin başkaları üzerinde bıraktığı etkilere bakılarak değerlendirilmesidir. Bireyi tanıyanlar onu çeşitli özellikleri bakımından değerlendirir. Derecelendirme ölçekleri insanın belli kişilik özelliklerine ne oranda sahip olduğunu gösterir.
Özellikler iki üç arasında sıralanır ve bunların derecelendirilmesi istenir. Örneğin bir, iki, üç, dört, beş sayılarını kullanarak ne yapabiliriz? Derecelendirme yapabiliriz. Anket ve envanterler. Anket bireyin ailesi, kişisel nitelikleri, duygu ve düşünceleri hakkında bilgi elde etmek amacıyla hazırlanmış yazılı veya sözlü sorular grubudur. Bu soruların neler olacağı ve soru sayısı araştırmacının amacına bağlı olarak ne yapar? Değişkenlik gösterebilir. Anket pratik ve ekonomik, pratik, ekonomik ve değerlendirmesi kolay bir tekniktir. Kişilik envanterinde ise kişilik özellikleri, ilgiler, ihtiyaçlar kısa kısa ve çok sayıda madde ile belirlenebiliyor. Testin uygulandığı kişilerden kendisiyle ilgili maddeleri işaretlenmesi istenecek. Ve diğer testimiz e, projektif testler. Belirsiz bir nesne ya da uyaran verilerek bireyin bunu yorumlanması istenir. İşte buna projektif test diyoruz. Bir psikiyatra gittiniz, size değişik değişik şekiller ya da nesneler gösterebilir. Ne yapar? Bunu yorumlamanızı isteyebilir. Böylelikle sizin zihninizden haberiniz olmadan bilgi almış olabiliyor. Zaten böyle olması da gerekiyor. Bu yolla birey ilgilerini, tutumlarını, üzüntülerini, isteklerini ya da hayallerini hem bilinçli hem de bilinç dışı duygularını, ihtiyaçlarını ve dürtülerini bu nesneye veya uyarana yansıtmış oluyor. Gördüğü ya da yorumladığı kadarıyla. Ee, Beler cümle tamamlama testinde e, kişiden eksik verilen cümleleri tamamlanması istenerek duygu ve düşüncelerini yansıtması beklenmiş oluyor. Bu test grup halinde ya da bireysel olarak da uygulanmış olabiliyor değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bir diğer videomuzda stres ve stresin nedenleriyle devam edeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.